Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte barbunya yemeği yapacağız. Barbunyamı suyun içine koydum ve ocağın altını yakıyorum. Şimdi bunlar ocakta pişecek ve sonra diğer aşamalara geçeceğim. Malzeme olarak 2 tane havuç kullanacağım. Bir tane patates, bir soğan, soğanı rende olarak yapacağız. 3 diş sarımsağım var ve bir adet de domatesimi rendeleyeceğim. Evet. Şimdi başlayalım. 3 tane sarımsağı dişe gelecek şekilde kesiyorum. Barbunyamızı haşlayıp suyunu süzeceğiz. Evet. Şöyle tabağa alalım sarımsakları. Sarımsaklarım tamam. Şimdi soğanımı keselim. Aa, pardon. Aslında soğanımızı kesmeden yapacaktık ama neyse, bu sefer isteyenler rende olarak da yapabilirsiniz. Soğanı fazla sevmiyorsanız yemeklik olarak da doğrayabilirsiniz. Ama ben yemeklik olarak doğrayacağım. Bu sefer eğer ağzınıza gelsin istemiyorsanız rende olarak da dediğim gibi yapabilirsiniz. Çok fazla büyük olmamak kaydıyla şöyle keselim. Soğanımızın yarısını kestim. Bir yarısını daha kullanacağım.
Evet. Soğanlarımız tamam. Şimdi bir adet patatesimizi üçgene doğrayalım. Çöp. Patatesimizi haşlamayacağız. Küp küp doğrayacağız. Fakat fazla küçük fazla da büyük olmamak kaydıyla doğrayacağım. Suyunu yıkayıp süzdürdükten sonra çiğ olarak kullanacağım. Dediğim gibi haşlamayacağım. Çok küçük kesmeyeceğim. Çok büyük de kesmeyeceğim. Biraz dişe gelsin istiyorum çatala. Şu şekilde keselim. Evet, patateslerimiz de tamam. Onu da bir tabağa alalım. Ve şimdi havucumuzu rendeleyelim. Pardon, daha doğrusu onu da aynı şekilde patates gibi böyle bu şekilde keseceğiz. Öncelikle şöyle onların da kabuklarını alalım. Havucumuzun dışını soyalım. Arkasından yine patates gibi küp küp doğrayacağız. Evet. Havuçlarımızı doğrayalım. İster bu şekilde, isterseniz ay ay olarak da doğrayabilirsiniz. Bunu da ortadan ikiye keseceğim.
Bu arada barbunyamızı da karıştıralım. Barbunyamızın biraz biraz başlamış oldu. Evet, havuçlarımı kestik. Evet, bir tane domatesimizi kabuklarını soyalım ve rendeleyelim. Rendeleyeceğim. İri tarafından rendeliyoruz. Hiç sorun değil. Çünkü bunların hepsi pişecek birazdan. Evet. Ve barbunyalarımıza bir bakalım. Pişmişler mi? Böyle köpük köpük olan kısımlarını alalım ki gazı çıksın. Sanırım daha pişmemişe benziyor. Bakalım. Çok cimri gibi. Alalım. Pek anlaşılmıyor ama biraz daha pişmeye ihtiyacı var. Evet, şimdi tenceremize zeytinyağımızı koyalım. Siz bardakla koyabilirsiniz. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum. Yemeklerin zeytinyağlarının olmazsa olmazıdır. Biraz ısınsın. Ardından soğanlarımızı kavurmaya başlayalım.
Soğanlarımız ölene kadar. Sanırım yağsı biraz az gelmiş. Biraz daha ilave edelim. Zeytinyağlılar zeytinyağını daha çok sever. Özellikle barbunya. Güzel bir barbunya yapmak istiyorsanız yağsını birazcık bol tutmalısınız ki yaptığınız sebzeler ve aşağı çökmesin. Soğanlarımız ölene kadar pişirelim. Arkasından doğradığımız havucumuzu ve patatesimizi ekleyeceğiz. Arkasından rendelemiş olduğumuz domateslerimizi koyacağız. Ve son olarak da şu an bir de sarımsaklarını ekleyelim. 3 diş sarımsak doğramıştık. Onları da ekledim. Ve sarımsağın kokusu çıkana kadar pişirelim. Karıştıralım, dibi tutmasın. Şimdi havuçlarımızı ve patatesimizi koyduk. Evet. Sendirelim şimdi. Şöyle iyicene karıştıralım ve pişirelim. Evet. Patateslerimiz ve havuçlarımız sendi. Şimdi arkasından rendelemiş olduğum domateslerimi ilave ediyorum. Karıştıralım. Ve arkasından da bir tatlı kaşığı, isterseniz koyu birazcık daha kıvamlı olsun isterseniz bir yemek kaşığı salça kullanıyorsunuz. Ben bir tatlı kaşığı salça kullanıyorum. Ve bunları güzel sendireceğim.
Barbunyalarımız haşlandı. Birazdan da üstlerine haşlamış olduğum barbunyalarımı koyacağım. Evet, bu şekilde. Şimdi barbunyasını ilave edelim. Toplam 2,5 su bardağı barbunya ilave ettim. Şöyle bir karıştıralım. Barbunya arkadaşları birazcık sensin. Ve şimdi 2 tane şeker koyuyorum. Zeytinyağlarımızı olmazsa olmazı mutlaka ekleyelim. Ve göz kararı tuz. Toplam 1,5 tatlı kaşığına denk geliyor. İlave ettikten sonra kaynar su ekliyorum. Yemeğimizin üstüne yarı yarıya üstüne çıkacak kadar. Şöyle suyunu kontrol edelim. Ve kısık ateşte yaklaşık yarım dakika kadar pişirmeye bırakıyoruz. Evet, artık barbunyamız pişti. Şimdi servis yapabiliriz. Ve maydanozla süsleyebiliriz. Evet, şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bildirim sesini açmayı unutmayın.